Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'na bağlı Bilecik'teki sendikalar adına tüm emekçi kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutlar, sevgiyle, saygıyla selamlarız. Kadın, yaşam, özgürlük!
Kadın, yaşam, özgürlük!
Kadın,
yaşam, özgürlük! Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını emeğin ve kadınların yüzyılı olarak inşa etmek için örgütleniyoruz. Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü ülkemiz için demokrasiye, bizler için yurttaşlığa doğru atılmış ilerici ve devrimci bir adım olan Cumhuriyet'in 100. yılına girdiğimiz bugünlerde karşılıyoruz. Daha Cumhuriyet kurulmadan yükselen kadın mücadelesi, Cumhuriyet ile yeni ve demokratik bir mücadele alanı kazandı. Bugün Cumhuriyet'in 100. yılında 6284 sayılı yasayı, reform tartışmaları, medeni kanun değişikliği tartışmaları, nafaka hakkı tartışmaları ile kadınların elde ettiği kazanımlarına el uzatılıyor. Cinsiyet temelli iş bölümü adı altında ev işleri, yaşlı ve çocuk bakımı biz kadınların omzuna yükleniyor. Biz kadınlar bakım yükleri yanında sermaye tarafından da güvencesiz ve esnek çalışma biçimlerine maruz bırakılıyoruz. Mevcut hükümetin kadınları kamusal alandan özel alana çeken politikaları kadınları toplumdan uzaklaştırıyor. Sermaye, devlet ve erkek egemen sistem üçgeninde kadın aile değerleriyle kutsallaştırılırken toplum cinsiyet eşitsizliği derinleşiyor. Bu sebeple kadınların sendikalara, sendikaların biz kadınlara ihtiyacı her geçen gün artıyor. Biz kadınlar bu düzeni değiştirmek ve güvenceli gelecek inşa etmek için örgütleniyoruz.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. Biz kadınlar bütün iş kollarında yaşadığımız sorunları sağlık ve sosyal hizmetler iş kolumuzda toplumsal cinsiyet rollerine bağlı olarak daha da derin yaşıyoruz. Toplumda hasta bakımı, çocuk bakımı, yaşlı bakımı, temizlik gibi işler kadın işi olarak görülürken çalıştığımız iş yerinde de bu işleri yaparken daha çok çalışmamız beklenmekte ve iş yükümüz artmaktadır. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını emeğin ve kadınların yüzyılı olarak inşa etmek için örgütleniyor, taleplerimizi bir kez daha dile getiriyoruz. İstanbul Sözleşmesi ve 6284 sayılı kanun etkin bir biçimde uygulanmalıdır. 25 Haziran 2021'de yürürlüğe giren İLO 190 sayılı Şiddet ve Taciz Sözleşmesi onaylanmalıdır. Toplumsal cinsiyet temelli suçlarda, kadın cinayetlerinde cinsiyetçi iyi hal, tahrik indirimi gibi uygulamalardan vazgeçilmelidir. Medeni yasa değişikliği ve nafaka hakkının gaspına yönelik tartışmalara son verilmelidir. Kadınların iş gücüne katılımının önündeki en büyük engellerden olan ve kadınlara özgü görülen ev içi sorumluluklar için kamusal politikaların hayata geçirilmesi şarttır.
Özellikle kamu kurumları ve yerel yönetimler tarafından kreş, gündüz bakım evi, hasta ve yaşlı bakım evleri gibi merkezler açılarak herkesin ücretsiz yararlanabileceği bir hak olarak tanımlanmalıdır. Çalışma hayatında kadına yönelik her türlü ayrımcılık terk edilmeli ve insan onuruna yaraşır işler yaratılmalıdır. İktidarın politikalarında kadın istihdamını arttırmak için önerilen esnek çalışma biçimleri yerine kadınlar için tam zamanlı ve güvenceli istihdam olanakları yaratılmalıdır. Yetki ve karar mekanizmalarında eşit temsiliyetin hayata geçirilmesi sağlanmalıdır. Bu taleplerimizle birlikte bir de çağrımız var. Sağlık ve sosyal hizmetler iş kolunda çalışan bütün kız kardeşlerimizi, kadınların söz ve karar sahibi olduğu sendikamız DİSK Dev Sağlık İş'e üye olmaya, sendikamızın çatısı altında birleşmeye çağırıyoruz. İş yerinde hak ettiğimiz ücret, kısa çalışma saati, ara dinlenme süresi gibi haklarımız için mücadele ederken kadınlar olarak eşitlik için gücümüzü birleştiriyoruz. İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK.
Yaşasın 8 Mart, yaşasın kadın dayanışması, inadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK.